Selçuk Geçer, tüm emeklilere bayram ettirecek dev zam haberini duyurdu. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer, emekli, asgari ücretli ve memurlara sevindirici haberi verdi. Milyonlarca emeklinin gözü kulağı Temmuz ayında gelecek maaş zammına çevrildi. Açlık sınırının 16.000 Türk Lirası üzerinde olduğu bugünlerde en düşük emekli aylığının 10.000 TL'de olması ise emeklilerin cebini zorluyor. Pek çok emekli ise yerel seçim öncesi maaşlarına bir seyyanen artış yapılmasına yönelik iktidara çağrıda bulunmuştu. Ancak seyyanen zam talebi Erdoğan'ın bütçe yok yanıtı ile sadece 6 aylık enflasyon farkı oranına göre bir düzenleme geleceği açıklanmıştı. Ünlü ekonomist Selçuk Geçer ise emeklilere zam haberini duyurdu. Geçer, iktidar cephesinden Temmuz ayında büyük sürprizler geleceğini açıkladı. Geçer'in söylemleri ise gündeme damga vuracak cinsten. Geçer, Temmuz ayında emeklilere, memurlara, işçilere ve asgari ücretlilere oransal bir artış değil de büyük zamlar yapılacağını açıkladı. Geçer, bu zamların finansmanı için müteahhitlere ödemeler yapılmayacak, kamu harcamaları kısılacak. Emekli yıkılindiğinde para almaya kalksa, müteahhit efelindiğinde para fazla almamalı. Aksi halde hükümetin kamuoyu desteği yok olur. Bu, mevcut maliye politikasının tam tersi olacak. Eğer ekonomiyi oturtma politikasına ısrarla devam edilirse, bunun adı enflasyon olur ki, bu çok daha derin bir ekonomik krizdir. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Türkiye'nin Mart ayı enflasyon rakamlarını değerlendirerek ekonomik politikaların yönlendirilmesinde önemli açıklamalarda bulundu. Şimşek'in yaptığı açıklamaya göre, Mart ayında aylık enflasyonun öngörüler doğrultusunda gerilemesi, ekonomideki olumlu yönelim ve para politikasındaki sıkılaşmanın etkili olduğunu gösteriyor. Şimşek, para politikasındaki ilave sıkılaşmanın talep dengesini sağlamaya önemli katkı sağladığını belirtirken, aynı zamanda dış finansman imkanlarının artmasının da makro finansal istikrarı güçlendireceğine dikkat çekti. Maliye politikasında harcama kontrolünün sıkılaşacağını vurgulayan Bakan Şimşek, tüm bu gelişmelerin enflasyon beklentilerinin belirlenmesine ve dezenflasyon sürecinin desteklenmesine katkı sağlayacağını ifade etti. Fiyat istikrarının sağlanması hedefine ulaşılana kadar gerekli adımların atılacağını belirten Şimşek, enflasyonla mücadelede kararlılıkla hareket edileceğini vurguladı. Bakan Şimşek'in açıklamaları, ekonomik politikaların enflasyonla mücadele odaklı şekillendirileceğini ve ekonomik istikrarın korunması için gerekli adımların atılacağını gösteriyor. 2024 yılının ilk çeyreğinde enflasyon rakamları Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK tarafından açıklandı. Ocak ayında %6,70, Şubat ayında %4,53 artış gösteren enflasyon, Mart ayında ise %3,16 seviyesinde gerçekleşti. Yıllık artış oranı ise %68,50 seviyesine ulaştı. Bu rakamlar, ekonomik göstergelerin yakından takip edildiği bir dönemde önemli bir yer tutuyor. Özellikle emekliler ve memurlar için enflasyon rakamlarının belirlenmesi, maaş ve gelirlerinin güncellenmesi açısından büyük bir önem arz ediyor.
3 aylık zam oranının kesinleşmesiyle birlikte memur ve memur emeklilerinin alacağı enflasyon farkı %15,05 olarak hesaplandı. Bu durum, milyonlarca çalışan ve emekli vatandaşın maaşlarının gelecek dönemde nasıl şekilleneceği konusunda belirleyici bir rol oynayacak. Memur zammı konusunda kesin bir netliğin Temmuz ayının 3'ünde TÜİK'in Haziran ayı rakamlarını açıklamasıyla ortaya çıkması bekleniyor. Bu süreçte memur maaşlarının belirlenmesi, ülke genelinde büyük bir ilgiyle takip ediliyor ve ekonomik gelişmelere ışık tutuyor. Türkiye'de milyonlarca memur ve memur emeklisi için Temmuz ayıyla birlikte yeni zam dönemi başlıyor. Son olarak açıklanan enflasyon rakamlarının ardından memurların ve emeklilerin alacakları zam oranları netleşti. Enflasyon farkına ek olarak toplu sözleşme zammıyla birlikte çalışan ve emekli vatandaşların gelirlerinde önemli bir artış öngörülüyor. Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek, Mart ayında açıklanan enflasyon rakamlarını değerlendirerek ekonomik reformlar ve para politikasındaki sıkılaşmanın enflasyonun düşüşüne önemli katkı sağladığını belirtti. Bu doğrultuda memur ve memur emeklilerine yapılacak zam oranlarının belirlenmesinde enflasyonun yanı sıra toplu sözleşme zammının da etkili olduğu ifade edildi. 2024 yılında memur maaşları ve memur emeklilerinin aylıklarına yapılacak zam oranları da belirlendi. Buna göre 2024'ün ilk 6 ayında %15, ikinci 6 ayında %10, 2025'in ilk 6 ayında %6 ve ikinci 6 ayında ise %5 oranında zam yapılması planlanıyor. Bu zam oranları memur ve memur emeklilerinin gelirlerinde önemli bir artışı ifade ediyor. Temmuz ayıyla birlikte yürürlüğe girecek olan zam oranları memurlar ve emekliler arasında büyük bir merakla bekleniyordu. Bu zam haberleriyle birlikte milyonlarca memur ve emeklinin maaşlarında önemli bir artış yaşanacak olması çalışan ve emekli vatandaşlar arasında memnuniyetle karşılandı. Temmuz ayında yürürlüğe girecek olan zam oranlarının memur ve memur emeklilerinin maddi durumlarını olumlu yönde etkilemesi bekleniyor. Özellikle toplu sözleşme zammının yanı sıra enflasyon farkının da dikkate alınmasıyla birlikte çalışan ve emekli vatandaşların alım gücünün artması hedefleniyor. Bu gelişmelerle birlikte memur ve memur emeklileri gelecek döneme daha umutlu bir şekilde bakıyor. Türkiye İstatistik Kurumu, TÜİK, 3 Nisan 2024 Çarşamba günü Mart ayı enflasyon rakamlarını açıkladı. Yapılan açıklamaya göre Mart ayında enflasyon aylık bazda %3,16 olarak gerçekleşirken yıllık bazda ise %68,50 olarak belirlendi. Bu veriler milyonlarca vatandaşın gelirlerini etkileyecek olan Temmuz zammı için önemli bir belirleyici oldu. Temmuz ayında yapılacak zam miktarı 3 aylık enflasyon farkına göre belirlenecek. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli zammı ise Nisan, Mayıs ve Haziran aylarındaki enflasyon oranlarına göre netlik kazanacak. Mart ayı enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla birlikte vatandaşlar enflasyonun seyrine ve gelecek dönemde alacakları zamlara dair beklentilerini belirlemeye başladılar.
Temmuz ayında yapılacak zam oranları, vatandaşların maddi durumlarını etkileyen önemli bir faktör olarak dikkate alınıyor. Özellikle Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklileri, Nisan, Mayıs ve Haziran aylarındaki enflasyon rakamlarının belirlenmesini bekleyerek, gelecek dönemde alacakları zamlar hakkında daha net bir görüş edinmeyi amaçlıyorlar. Mart ayı enflasyon rakamlarının açıklanmasıyla birlikte, ekonomi ve maliye politikalarına ilişkin tartışmalar da gündemde yoğun bir şekilde devam ediyor. Enflasyonun seyrine ve gelecek dönemde alınacak ekonomik önlemlere ilişkin vatandaşların ve uzmanların beklentileri yakından takip ediliyor. 2024 yılının ilk çeyreğinde enflasyon rakamları belirgin bir seyir izledi. Ocak ayında %6,70, Şubat ayında %4,53 artan enflasyon, Mart ayında %3,16 artış gösterdi. Bu durum, yıllık enflasyon oranının %68,50 seviyesine ulaşmasına neden oldu. Bu gelişmeler, milyonlarca emekli ve memur için önemli bir dönemeci işaret ediyor. 3 aylık zam oranları kesinleşti ve Temmuz zammı için emekli maaş tablosunun yarısı netleşti. Bu durum, emekliler ve memurlar arasında maaşların gelecekteki seyrine dair önemli bir belirsizliği ortadan kaldırdı. Özellikle emekliler, Temmuz zammının belirlenmesiyle birlikte maddi durumlarını daha iyi planlama imkanına kavuşacaklar. Memurlar ise 3 aylık zam oranlarının kesinleşmesiyle gelecek dönemdeki maaş artışlarını öngörebilecekler. Ancak enflasyonun seyrindeki değişimler ve ekonomik koşulların belirsizliği, gelecek dönemde alınacak ekonomik önlemleri ve maaş artışlarını etkileyebilir. Bu nedenle emekliler ve memurlar ekonomik gelişmeleri yakından takip etmeye devam ediyorlar. Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emekli maaşları için beklenen zam oranı netleşti. Türkiye İstatistik Kurumu'nun TÜİK açıkladığı Mart ayı enflasyon verileriyle birlikte emekli maaşlarına yapılacak zam oranı da belli oldu. 2 aylık enflasyonun ardından belirlenen %11,53'lük zam oranı Mart ayı enflasyonuyla birlikte %15,06 olarak kesinleşti. Bu gelişme milyonlarca Sosyal Sigortalar Kurumu ve Bağkur emeklisini ilgilendiriyor. Enflasyon verilerinin emekli maaşlarına etkisi her yıl olduğu gibi bu yılda büyük bir önem taşıyor. Mart ayı enflasyonuyla birlikte emekli maaşlarına yapılacak zam oranı da netleşmiş oldu. Bu doğrultuda 4A Sosyal Sigortalar Kurumu ve 4B Bağkur emeklileri için zam oranı %15,06 olarak belirlendi. Nihai emekli zammı 3 Temmuz'da TÜİK'in Haziran ayı rakamlarını açıklamasıyla kesinleşecek. Ancak emekli maaşlarına yapılacak zam oranının %15,06 olarak belirlenmesi emekliler arasında olumlu bir beklenti oluşturdu. Bu zam oranıyla birlikte emekli maaşlarına yapılacak artışın emeklilerin yaşam standartlarını iyileştirmesi ve maddi açıdan rahatlamaları bekleniyor. Bununla birlikte en düşük emekli maaşı da Temmuz ayında yeniden artacak. Şu anda 10.000 Türk Lirası olarak uygulanan en düşük emekli maaşı Temmuz zammıyla birlikte yeni bir artışla karşılaşacak.
Bu durum, en düşük maaş alan emeklilerin gelirlerinde olumlu bir etki yaratacak ve milyonlarca emeklinin hayatını olumlu yönde etkileyecek. Emekli maaşlarına yapılacak bu zam oranıyla birlikte emeklilerin maddi durumlarının iyileştirilmesi ve yaşam standartlarının yükseltilmesi hedefleniyor. Temmuz ayında yapılacak zam, emeklilerin ekonomik durumunu güçlendirerek daha iyi bir yaşam sürmelerine katkı sağlayacak.